Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber iftara harika lezzetiyle gerçekten enfes oluyor. Muhteşem bir beyti kebabı tarifi paylaşacağım. Hazırsanız tarife geçelim. Köftemizi hazırlayarak başlıyoruz. iki yüz elli gram kıyma ihtiyacımız var. Bir adet soğanı çok ince olacak şekilde doğradım. Ardından dilediğiniz baharatlarla tatlandırabilirsiniz. Bu kıvama gelene kadar beş altı dakikamı aldı. Ben daha rahat şekil verebilmek adına ise bu şekilde çöp şişleri kullandım. Tepsime yağlı kağıt serdim. Üzerine yağ falan sürmedim. Yaklaşık yirmi beş otuz dakikada pişmiş oldu. O pişerken de ben lavaşlarımı hazırladım. E, lavaşı ise iki buçuk su bardağı un, bir tatlı kaşığı tuz, bir buçuk bardak kadar da su kullandım. Suyu kontrollü eklemekte fayda var. Böyle çok sert değil ama çok yumuşak da değil. Ele yapışmayan bir hamur elde etmemiz gerekiyor. Bezeleri ayırdıktan sonra güzelce açtım hamurumu. Çok ince açabilirsiniz. Ben çok biraz çıtır istediğim için çok ince açmadım. Orta kalınlıkta bir lavaş oldu benim için. Bir de çıtır sevdiğim için açıkçası çok da inceltmek istemedim. Lavaşları pişirdikten sonra sertleşmemesi için, kurumaması için bir poşete veya bir beze sarmanızda fayda var. Pişen lavaşlarımın üzerine çok az sıvı yağ sürüyorum. Ardından köfteleri de diziyorum ve sarıyorum. Ben beytiyi biraz çıtır seviyorum açıkçası. O yüzden direkt bu şekilde tüketmek yerine üzerine üç yemek kaşığı sıvı yağ, bir çay kaşığı kadar da toz acı biber ile bir sos hazırlayıp lavaşlarıma sürüyorum ve tekrar fırına veriyorum. Yaklaşık on dakika kadar daha pişiriyorum. Bu şekilde daha çıtır oluyor. Ben bu şekilde daha çok tercih ediyorum açıkçası. Beytilerim fırında tekrar pişerken de bol salçalı, domatesli güzel bir bulgur hazırlıyorum. Beytilerimi servis ederken de üzerine sarımsaklı yoğurt gezdiriyorum ve iki üç kaşık kadar sıvı yağ kızdırıyorum. Üzerine de yaklaşık bir çay kaşığı kadar da toz acı biber serpiyorum. Bu şekilde bir sos elde ediyorum. Bunu da sarımsaklı yoğurdun üzerine döküyorum. Bu şekilde hoş bir lezzet oluyor. Paylaşımlarımın devam etmesi, daha yeni, daha güzel, daha lezzetli tarifler paylaşabilmem için lütfen destek verin. Paylaşımlarımı beğenir, yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Abone olarak da kanalımı büyütmemde destek olursanız, ailemize katılırsanız çok sevinirim. Tariflerimi deneyen arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun diyorum. Denerseniz ve beğenirseniz ya da beğenmezseniz olumlu veya olumsuz yorum yaparsanız çok sevinirim. Aramıza katılan yeni arkadaşlarıma da katıldığınız için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.